Forehand'e gelen kısa kesik servisi karşılamak için topa yaklaş. Raketin ucunu aşağıya eğerek kısa bırak. Raketin ucunu kaldırma. Bu bir hata. Raketin ucunu yana doğru tutarsan topu fileye takarsın. Bu da bir hata. Yana çevirme. Bu bir hata. Böyle yaparsan top yana gider. Raketi vida gibi çevirme. Hatalı vuruş. Böyle yaparsan top yükseğe uçar. Rakibin de bu topa atak vuruş yapar. Raketin ucunu yana sallama. Bu hatalı harekettir. Böyle yaparsan topu fileye takarsın. Bileğini savurmadan önce ön kolunla yukarıdan aşağıya kırk beş derece eğimle raketini bastır. Raketin ucunu öne doğru eğ. Doğru tutuş. Raketin ucunu aşağıya doğru eğ. Bu doğru tutuş. Top değer değmez topun altına temas et. Raketin ucunu aşağı eğ, topun altına gir.